Arkadaşlar, Arden'e buhar verildi ve serum takıldı. Çok hasta, çok öksürüyor, boğazları ağrıyor değil mi anneciğim? Ama bu buhar ve serum sayesinde iyileşecek. İlaçlarını da alacağız. İlaçlarını da içecek. Değil mi anne? Çok hasta ama yatmıyor. Serumumuz bitsin. Buharımız da bitsin. Sonra çıkacağız, evimize gideceğiz. Arkadaşlar, evimize geldik. Arden buharını aldı.
Hastaneye gitmiştik.
Serumu da bitti. Evet anneciğim, hastaneye gitmiştik.
Evet, iğne yaptılar bir de elime serum taktılar, iğne.
Evet, hala öksürüyor. Serum biraz fayda etti. Doktorun verdiği ilaçları da aldık. Antibiyotik verdi. Alerji ilacı verdi.
Anne ben beni.
Balgam olduğu için balgam ilacı verdi.
Bu ben beni.
Calpol verdi. Şimdi Arden bunların hepsini içecek. Daha iyi olacak değil mi anneciğim?
Bu ben beni.
Evet. <laughs> Calpol çok seviyor pembe renkte olduğu için. İlaçlarını düzenli olarak içecek ve daha iyi olacak değil mi anneciğim?
Bunu içeceğim, bunu içeceğim, bunu içeceğim ve bunu içeceğim.
Evet, ilaçlarımızı düzenli bir şekilde kullanacağız. Sonra Arden daha iyi olacak. Değil mi anneciğim? Hadi içelim ilaçları. Evet, ilaçlarımızın dördünü de içtik. Ağzımızı da sildik. Değil mi anneciğim? İlaçlar çok güzel değil mi?
Ben böyle içtim. Bir de bu.
Sarılıyı içtin.
Böyle içtim bu.
O beyaz.
Beyaz içtim bu.
Şeffaf renk.
Şeffaf renk.
Evet, hepsini de içtin değil mi anneciğim?
Evet.
Buharımızı da daha önce aldık. Biz daha iyi olacağız.
Evet. Ben bu arımı da alacağım.
Evet. Arden buhar almayı da seviyor değil mi anneciğim? Tamam, herkese geçmiş olsun. Hasta olmamak için iyi beslenelim.
Evet.